Merhaba arkadaşlar. Nur Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle bu berenin yapımını paylaşacağım. Yetişkin bir erkek beresi yaptım ben. Aslında kendi oğluma yaptım ama büyük oldu arkadaşlar. İpim de Alize'nin Midi Mozaik. Ben bu beremi 5,5 numara mil kullanarak işledim. 90 ilmek başladım. 2 ters 2 düz buralar. Sonra 15 15 15 ilmek 3 ters 3 düz. Pardon, 3 düz 3 ters 3 düz 3 ters 3 düz. 15 ilmeğimiz sadece ters. Bunu 4 sıra ters 4 sıra düz 4 sıra ters 4 sıra düz olarak ördüm. Yine 15 ilmek. O şekilde yaptık. Baş kısım kesimlerini ise burada 15 ters yaptığımız yerden kesimlerimizi başladık. Oralardan kestim. Her sırada, yani her düz kısmında bu 3 ilmek olan kısımlardan kestim. 2'ye düşürdüm. Bere kısmına yaklaştıkça ve sonunda beremi bitirdim. Toplamda 1, 2, 3 motif boyunda oldu. Bakın burası bir motif. Burası 3 ters, pardon 15 ilmek ters, 15 ilmek düz olarak bunlar 4 sıra halinde işledik. Orası bir motif. Toplamda 1, 2, 3 sıra ters, aralarda 2 sıra düzümüz var. Çok güzel bir bere oldu. Umarım siz de zevkle işlersiniz. Çok kolay bir bere oldu. Şimdi hemen fazla uzatmadan yapımına geçelim. Arkadaşlar ben beremi yapmaya başladım. 90 ilmeği 5,5 numara milimde, bu arada onu da tekrar edeyim. 90 ilmeği 11 sıra 2 ters 2 düz olarak ördüm. Şimdi burada modelimize geçiyoruz. Her bir modelimiz 15 ilmekten oluşuyor. 1 2 3 düz, 1 2 3 ters, 1 2 3 düz, 1 2 3 ters, 1 2 3 düz, 1 2 3 4 5 defa yapıyoruz bu işlemi. 15 oluyor. Yani bu 1 2 3 defa düz oluyor ön kısımda. Burada ise 15 ilmeği ters olarak örüyoruz. 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tekrar 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters. Ve son olarak yine 3 düz. 3 ilmek düz. Şimdi yine bakın 15 ilmek ters olarak örüyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters. 1, 2, 3 düz, 3 ters. Sonra yine 1, 2, 3 düz. Bakın burada tekrar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmeğimiz kaldı ve bunu ters olarak örüyoruz. Yani başlangıçta bu kısımlar dikileceği için, birleşeceği için burada 3 düz 3 tersti ve burası sadece ters. Birleşim kısmında bu şekilde dengelemiş oluyoruz. Bir sonraki sırada artık tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Yani tersindeyim ben şu anda. Burada ilmeklerimiz düz olarak geliyor. 15 ilmeğimiz düz oldu. Bakın şimdi evet tam 15 oldu şimdi. Şimdi bakın 2, 3 ters. Tersinde olduğum için 3 ters 3 düz olarak devam ediyor. Şimdi bunları ben tersinde gideceğim. Tekrar bir sıra düz gidip tekrar ters gidip öyle döneceğim. Arkadaşlar şimdi bir sıra daha düz ve ters gittim. Yani bir başladığım sıraydı, sonra tersine geldim. Bir sıra daha düzüne gittim, sonra yine tersine geldim. Şimdi yine düz kısmındayız. Yine 3 ilmek düz, 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek düz, 1, 2, 3 ilmek ters.
Yine son 3 ilmek düz. 3 düz. Şimdi bakın bura komple tersti, 15 ilmeğimiz ters olarak işlemiştik. Şimdi 15 ilmeği bu sıra düz olarak işliyoruz. Aynen devam ediyoruz. Sadece bu arada 15 ilmeklerimizi düze çeviriyoruz. Bunu da yine 2 sıra düz, 2 sıra ters, yani toplamda 4 sıra öreceğiz. Ondan sonra tekrar ters yapacağız. Bu aralarda şu anda sadece motif bitene kadar burada işlem yapıyoruz. 3 ters 3 düz olarak onlar devam ediyor. Tekrar 3 düz 3 ters. Şimdi ben bu sırayı gideceğim. Tersine gideceğim. Düzünü gideceğim. Tekrar ters. Yani 4 sıra daha işleyeceğim ve öyle döneceğim. Sonra tekrar ters yapmaya başlayacağız. 4 sırayı daha gittik, yani bu düz olan kısmından. Şimdi yine 3 düz 3 ters. 3 ilmek düz, 3 ilmek ters. Bunlarda herhangi bir değişiklik yok. 3 ilmek düz. Ondan sonra yine bakın düz işlemiştik. Şimdi tekrar ters işliyoruz bu kısmı. Şu anda sadece bu 15 ilmekli olan kısımda işlem yapıyoruz. Diğerleri 3 ters 3 düz olarak devam ediyor. Bu 15 ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Yine bunu da aynı 4 sıra boyunca öreceğiz bu şekilde. Yine 3 ilmek düz. Fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. 15 ilmeğimizi 4 sıra ters, 4 sıra düz. 4 sıra ters, 4 sıra düz ve yine 4 sıra ters. Yani tersle başlayıp bu kısmı tersle bitiriyoruz. Şimdi ben tamamen bitirip öyle döneceğim bu ters ve düz kısımları. Bu arada siyahta yaptığım için ne kadar anlaşılıyor pek bilmiyorum. Biraz siyah zor bir renktir model gösterme açısından. Bakın bu kısım ters oldu. Bu kısım 4 sıra düz. Sayılara benim dediğim şekilde devam ederseniz zaten bir karışıklık olmayacaktır. Şimdi bunda bakın birinci tersimiz, ikinci tersimize şimdi başladık ve yine bir sıra daha ters yapacağız ve öyle döneceğiz artık. Burada yanında 3 ters 3 düzde herhangi hiçbir işlem yok. Onları o şekilde işlemeye devam ediyoruz.
Birinci motifimizi bitirdim. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Renkin biraz azizliğine uğradık. Bakın 3 düz 3 ters 3 düz 3 ters buralar. Buralarda kısımda sadece 4 sıra düz 4 sıra ters işledik. Yani ters başı 4 sıra ters, 4 sıra düz, 4 sıra ters, 4 sıra düz ve 4 sıra ters olarak yine 1 2 3 4 5 sıra toplamda aynı yandaki gibi oldu. Şimdi artık burada yer değişikliği yapacağız. Yani 3 sıra düz, 3 sıra tersle başlamıştık. Şimdi bu kısmı direkt ters olarak alıyoruz. 15 ilmeği 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ilmeği direkt ters olarak aldık. Bu esas tamamen 15 ilmek ters kısımda ise 1, 2, 3 sıra düz, 3 sıra ters, 2, 3 sıra ters, 3 sıra düz, 2, 3, 1, 2, 3 sıra ters. Ve yine son 1, 2, 3 sıra düz ve tekrar yine 15 ilmek ters. Yani aynı işlemi tekrar etmiş oluyoruz. Beremizi yaparken sadece burayla bu kısım yani alt alta olanla yan yana olanlar yer değişmiş olacak. Bir motif daha işleyeceğiz bu şekilde. Artık arkadaşlar motifi göstermeyeceğim. Sayılarını zaten verdim. Bakın. Burada ters kısımları. Şimdi burada ise bir sonraki sırada motif sırasında 3 sıra düz, 3 sıra ters olarak aldık. Burada bakın 3 düz 3 ters olanları da yani 15 ilmeği de sadece ters olarak aldık bu sıra. Yine aynı işlemi tekrar edeceğiz. 1, 2, 3 sıra toplu ters olacak. Buralarda bir işlem yapmıyoruz. Ve örmeye devam ediyoruz. İkinci motifimi de tamamen bitirdim. Şimdi üçüncü motife geçiyoruz. Üçüncü sıra motifimize. Bu sırada kesme işlemi de yapıyoruz. 3 ters, 3 düz, 3 ters, 3 düz, 3 tersti. Şimdi burada 3 düz, pardon şuralar arkadaşlar 4'er 3 diyorum. 4 sıra ters, 4 sıra düz, 4 sıra ters, 4 sıra düzdü. İkinci motifimi de tamamen bitirdim. 4 sıra ters, 4 sıra düz, 4 sıra ters, 4 sıra düz, 4 sıra ters olarak işledik. Şimdi buraya artık alttaki gibi 3 ilmek düz, 3 ilmek ters, 3 ilmek düz, 3 ilmek ters, 3 ilmek düz olarak yapıyoruz. 2, 3 ilmek düz, 2, 3 ilmek ters, 1, 2, 3 ilmek düz, 2, 3 ilmek ters. Sonra yine 3 ilmek düz. Şimdi bunu işledikten sonra bu sıra kesiyoruz arkadaşlar. Ters olarak keseceğiz. 2 ilmeği bir ilmekte alıp ters olarak kesiyoruz. Kalan ilmeklerimizi de 14 ilmek kaldı burada kestiğimizle beraber bir ilmeği kesmiş olduk. Ters işliyoruz. Evet. Şimdi tekrar 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek düz. 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek düz. Tekrar komple ters gideceğiz ama önce 2 ilmeği bir ilmekte alıp kesiyoruz. Yani her sırada 3 ilmek kesmiş olacağız. Tersleri yine tersi ters, düzü düz olarak gidiyoruz. Bir sonraki sıra yine sadece bu ters işlediğimiz yerlerden kesiyoruz. Düz 4 sıra düz, 4 sıra ters olarak işliyorduk. Her sırada kesiyoruz arkadaşlar. Buradan ve ondan sonra da beremizi bitireceğiz. Artık ben beremi bitirmiş olarak döneceğim. Beremi tamamen bitirdim artık. Şimdi hemen ne yaptım? Bu tersleri 4 sıra ters, 4 sıra düz yaptığımız yerden her sırada, ya her düz sırasında birer ilmek kestim. Yani bu tarafındayken tersine diğer tarafına öyle gittim. Sonra yine çok gelecekti. Bakın bu aralardaki kesmeyi birkaç sıra kala 3 ilmekleri 2 ilmeğe düşürdüm. Sonra burada tekrar bir ilmeği düşürdüm.
Buradaki 2 ilmekle 3 ilmeği de düz 3 ilmek düzleri de onları da 2'ye düşürdüm. Ve en sonunda son motifi, yani 3 tane motif bitirmiş olduk biz. Birinci motif, ikinci motif, üçüncü motif. Bakın buradan kestik ve bu kısım bu şekilde kalmış oldu. Kese kese azalttık. Şimdi son artık dikimini yapacağım ve videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Dikiminde de herhangi bir şey yok. Buradan direkt ipimizi geçireceğiz ve dikeceğiz. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Kusura bakmayın, biraz ipin azizliğine uğradım. Ama motifi anlamışsınızdır inşallah. Motifi anladıktan sonra farklı bir renklerle ya da düz siyahla tam bir erkek beresi olacak. Ve gerçekten de güzel olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basabilirsiniz ve kanalıma abone olmayı da unutmayın.